Yabancı evlilik gerçekten meşakkatli bir iş. Videomun altına gelen yorumları genelde okumaya çalışıyorum ve okuduğum yorumlar gösteriyor ki genellikle insanların takıldığı nokta nereden başlayacağını bilememesi. Ben bu işleri sizin için yapamam ama nereden başlayacağınızı, nasıl hızlanacağınızı, nasıl doğru evraklar götüreceğinizi sizin için söyleyebilirim. Sizin için on madde oluşturdum. Bunlardan bir tanesi zaten direkt mental hazırlanma ile alakalı başlıyor. Bir kere soğukkanlılığınızı hayatınızın her evresinde korumanızı öneririm. Ben şöyle hazırlanıyorum. Bu işi benden önce birileri deneyimledi. Benden sonra da birileri deneyimleyecek. Ve ben de bir gün yeterince deneyimlendikten sonra başkalarına anlatabilecek yetkinliğe ulaşacağım. Evet, problem büyük gözüküyor. Ben bunları yavaş yavaş çözeceğim. Ne kadar vakit ayırmam gerekiyorsa gereksin, ben bu işi sonuçlandıracağım şeklinde zihinsel anlamda ben kendimi böyle hazırlıyorum. Mümkün olduğunca soğukkanlılığınızı koruyup işe odaklanmanız gerekiyor. İkinci konu böl, parçala ve yönet konusu. Eğer karşınıza çıkan problem büyükse ben bunu ufak parçacıklara, ufak problemciklere ayırarak çalışmayı tercih ediyorum. Bu hem benim anlama kabiliyetimi yükseltiyor. Bunu siz o kadar detaylandırın ki on yaşındaki çocuk bile baktığı zaman sizin probleminizin çözümünü net bir şekilde görebilmesi lazım. Siz de bu konuda kendinize kolaylık gösterin ve probleminiz eğer büyükse veya evrak kalabalığınız büyükse parçalara ayırın ve mutlaka sırasına göre işlem yapın. Benim hayatımda çok sık kullandığım bir yöntemdir ve bu konuda bana başarı getirdiğine inanıyorum. Üçüncü konu dosya tutma konusu. Dosya tutma konusunda ben ekrana görüntü bırakacağım nasıl çalıştığımla alakalı ama her bir dosyanızı şeffaf poşete koyun ve mavi dosyanın içerisine yerleştirin. Her bir şeffaf poşetin üzerine evrakla alakalı hangi kuruma gidecekse, atıyorum bu evrak notere gidecek en başta, sonra konsolosluğa gidecek, sonra Dışişleri Bakanlığı'na gidecek diye bir sıralama yapın ve o evrağın sırası geldiğinde sizin için takibi çok kolay olacak. Bu nereye gidecekti, şu nereye gidecekti demenize gerek kalmayacak. En son mavi dosyanın önüne de istenilen belgelerin tamamını içeren bir kağıt yapıştırın ve bu şekilde baktığınız zaman hem istenilen belgelerin tamamını rahat bir şekilde göreceksiniz hem de dosyanın içerisine girdiğinizde tek tek hangi belgenin nereye gittiğini veya nereye gideceğini göreceksiniz. Giden belgelerde kurumların üstüne tik attıkça tik attıkça belgelerin de zamanla tamamlandığını göreceksiniz.
Ayrıyetten bir de yanınızda taşıma çantası bulunsun. Dosyayı koyabileceğiniz, resimlerinizi koyabileceğiniz, ne bileyim pasaporttur, kimliktir, bu belgeleri koyabileceğiniz hem mavi dosya hem taşıma çantası size evrak kolaylığı sağlayacaktır. Takip kabiliyetinizi yükseltecektir. Telefon numarası ve adresler. Ben bu konuya çok önem veriyorum. Hangi kurumla işiniz varsa mutlaka telefon numarasını ve konuşacağınız kişinin veya konuştuğunuz kişinin dahili numarasını adıyla beraber alabiliyorsanız alın. E-posta adresini, web sitesini, ulaşım adresini, çalışma saatlerini mutlaka detaylı bir şekilde bir yerlere not alın, bir kağıda not alın. İşinizi halledene kadar ve doğru anladığınızdan emin olana kadar yüzlerce defa da olsa, binlerce defa da olsa mutlaka arayın. Aramaktan çekinmeyin. Aptal gibi görünmekten çekinmeyin. Sizin karşınızda telefonda konuştuğunuz kişiler memur kişiler olacak genellikle. Memurların da işi halka hizmet etmek. Çekinmeden telefonla arayabilirsiniz ki arayın. Ama şöyle bir durum olmasın. Aynı soruları defalarca sorup da meşgul etmeyin. Soracağınız soruları önceden hazırlayın. Not alın. Elinizin altında bir not defteri, bir kağıt kalem en azından olsun ki not alabilin. Eğer imkanınız varsa yüz yüze görüşün. Yüz yüze görüşemiyorsanız eğer telefonlarda üçüncü parti uygulamalar var. İşte telefonda ses kaydı, aramaları ses kaydı yapan uygulamalar bunlar. Xiaomi ve Redmi marka telefonlarda direkt telefonla aradığınızda otomatik o ses kaydetme butonu hazır ekrana geliyor. Ona tıklayabilirsiniz. Ya ben ses kaydı almayı tek tercih ediyorum çünkü tekrar tekrar dinlememe olanak sağlıyor. Ben böyle uygulamalarla uğraşamam diyorsanız mutlaka telefonla konuşmadan önce bir elinizde not defteri ve kalem bulundurmalısınız. Yani benim tavsiyem bu yönde. Beşinci konumuz noter ve yeminli tercüman konusu. Google'a yeminli tercüman yazdığınız zaman yaşadığınız bölgede birkaç tane numara bulacağınıza eminim. İstanbul veya Ankara gibi yerlerde muhtemelen daha fazla bulursunuz. En kolay bulacağınız yeri ben size söyleyeyim: noterler. Yeminli tercümanlar noterlerle beraber çalıştıkları için, yeminlerini noterlere ettikleri için genellikle yeminli tercümanların numaraları noterlerde bulunuyor. Herhangi bir notere, en yakın notere gidip herhangi bir yeminli tercüman tanıdıkları olup olmadığını sorun ve telefon numaralarını isteyin. Yani ben inanıyorum yüzde doksan beşi filan size o telefon numarasını verecektir. İletişim kurduktan sonra o telefon numarasını kaydedin.
Evlilikten önce lazım olacağı gibi evlilikten sonra da lazım olacak. Yabancı evlilikte yeminli tercüman hayatınızın her anında lazım olabilir. Bir de şöyle bir durum var. Bunlar da dipnotlar, böyle hayattan trikler, hayattan numaralar. E, yeminli tercümanlar sizden sayfa başına para isteyecektir haklı olarak. Yeminli tercümanlarla pazarlık yapın. Evlilik cüzdanının çevirisi gibi konularda mesela evlilik cüzdanının üç sayfası isteniyor ama yeminli tercümanlar bunu iki sayfaya indirebiliyor puntoyu küçültüp. Sayfa başına imzalıyorsunuz ve bunun için para ödediğiniz için ne kadar az sayfa götürürseniz o kadar iyi olur sizin için. Ezberlemeyin. Hangi ülkenin vatandaşı olursa olsun eş adayınız, Türkiye Cumhuriyeti'nin istediği belgeler değişmiyor. Yani ister Faslı olsun, ister Mısırlı olsun, ister başka olsun fark etmiyor arkadaşlar. İstenilen belgeler herkese aynı. Farklı milletten geldiniz diye kimse size ayrı muamele yapmıyor. Sizden bir evrak istendiğinde bu evrak benden neden isteniyor? Neyi kanıtlamaya çalışıyor? Yani herkesin problemi de kendisine özel olduğu için burada sizin düşünmeniz gerekiyor. Şundan şu evrağı istemişler, bundan bu evrağı istemişler diye yorum yapmayın. Bu konuda dikkatli olun, ezbere kaçmayın. Randevu ve e-devlet konusu artık birçok evrak e-devletten çıkabilmesine rağmen hala insanlarımız, özellikle kırk yaş ve üzeri, bunu net bir şekilde söyleyebilirim, nüfus müdürlüklerine çok fazla gidiyorlar. E-Devlet'ten çıkabilen bir evrak için boş yere nüfus müdürlüklerinde, kaymakamlıklarda vakit kaybetmeyin. İkinci bir konu, artık birçok yerde özellikle bu korona muhabbetin artmasından dolayı da birazcık böyle randevu sistemleri hemen hemen her devlet kurumuna gelmeye başladı. Mümkünse randevuyla gitmeye çalışın. İlgili kurumların web sitelerinden kolay bir şekilde bu randevu sistemlerine ulaşabilirsiniz. Diğer bir konu da randevuya gitmeden önce kendinizi net ve doğru bir şekilde anlatabilmeniz için mümkünse bütün problemlerinizi kağıda not alın ve gerekirse bu notlarınızı okuyun. Gittiğinizde yapılabilecek maksimum işlemi gerçekleştirmeye çalışın. Sorularınız net olsun, sorularınız doğru olsun ve tek seferde işleminizi yapın. Konsolosluk ve apostil işleri bilmeyenler için çok karıştırılan konular. Apostil dediğimiz şeyi ben hemen özetleyeyim. Apostil dediğimiz şey dışarıdan gelen, yabancı devletten gelen bir evrağın o ülke tarafından, gelen ülke tarafından doğruluğunun tasdik edilmesi. Bu evrak apostilleniyor. Bizim o ülkedeki Türk konsolosluğumuz da evet bu belge Dışişleri, buranın Dışişleri Bakanlığı'ndan, buranın noterliğinden, buranın kaymakamlığından, or- oradaki denk kurumların adlarını söylüyorum. Tabii ki orada kaymakamlık değildir adı ama denk kurumlarından onaylanmıştır. Ben de bu belgenin doğruluğunu Türk konsolosluğu olarak Bu ülkede onaylıyorum diyor. O evrağı alıyorsunuz, Türkiye'ye geldiğiniz zaman evrağa bakıyorlar, diyorlar ki bu bizim Türk konsolosluğumuz tarafından doğruluğu onaylanmış. Arak trak ka- kaçak göçek bir şey yok bu evrakta diyorlar. İngilizceden Türkçe çevirisini yaparak direkt evrağı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Konsolosluk konusuna gelince de hiçbir konsolosluk sınırsız yetkiye sahip değildir. Yani sınırsız yetkiye sahip olan tek kurum devletin kendisidir. Her konsolosluğun yaptığı işlemlerde farklılık gösterebilir. Konsoloslukların web adreslerini, e-postalarını, telefonlarını alarak birebir görüşme sağlayıp işlemi yapıp yapamayacağınızı sormanız gerekiyor. Tamamen sizin gayretiniz önemli. Yapacağınız işlemi konsoloslukta mı yapılacak yoksa eş adayınızın memleketine gidip gelmesi mi gerekiyor? Bu konuda bilgi sahibi olacak kişi sizsiniz. Ya ben aslında bugün bu kadar uzun konuşacağımı dahi planlamıyordum ama kendim de görmüş oldum ki bu konuda artık yeterince tecrübe sahibi olmuşum. Korkmayın, siz de bir gün, yani yeterli zaman geçtiğinde, yeterli araştırmayı yaptığınızda siz de bu konularda tecrübeli olacaksınız. Şu an işin acemisi olabilirsiniz ama bir gün profesyonel olmamanız için hiçbir sebep yok. Bu insanlar da anne karnında öğrenmiyor bu işleri. Herkes bir tecrübenin sonucunda öğreniyor. Siz de bu tecrübelere sahip olabilmek için mümkün olduğunca derin araştırmalar yapmalısınız. Son konumuz biyometrik fotoğraf. Fotoğrafın da konusu mu olur demeyin. Pasaport alacakken fotoğraf yüzünden geri dönmüşlüğüm var. Şimdi Türkiye'de iki farklı biyometrik fotoğraf kullanılıyor ve çekiliyor. Bu fotoğraflardan bir tanesi Schengen vizesi için olan ufak biyometrik fotoğraflar. Bir de devlet kurumlarına verilen büyük fotoğraflar, biyometrik fotoğraflar var. Ee, burada hangi biyometrik fotoğrafın sizden istendiğini doğru bir şekilde öğrenmeniz çok önemli. Bir de biyometrik fotoğrafların arka planlarının beyaz olması, tamamen beyaz olması çok önemli. Orada herhangi bir sarılık veya renk kayması olduğu zaman sizi fotoğraf yüzünden aynı bana yapıldığı gibi geri gönderebilirler. Böyle durumların olmaması için fotoğrafçınıza kibar bir dille arka planının bembeyaz istendiğini hatırlatmanızda fayda var. Evet dostlar, çok konuştuk ama ben mümkün olduğunca bütün tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Yabancı evlilik konusunda nereden başlayacağını bilemeyen arkadaşlar için bence altın değerinde bilgiler bunlar. Daha da konuşulacak konu var mı bilmiyorum. Hatırlayabildiklerim bu kadar. Ben kendimce on maddeye ayırdım. Eğer benim anlattıklarım içerisinde eksik olduğunu düşündüğünüz yer varsa bana aşağıda yorumlar bölümünde sorularınızı bırakabilirsiniz. Mümkün olduğunca geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz de bu videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.